Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abime kışkırtma yapacağız. Böyle gördüğünüz gibi sürpriz yumurtalı içinde al size yumurtalı çikolata kafasında kıracağız. Arkadaşlar hazırladık şimdi. Bu arada abim odada, sessiz konuşuyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu böyle yaptım. Fazla belli olmuyor ama olsun yine de. Şimdi bunları böyle yumurtanın içine koyacağız. Şimdi bu yırtılmış ama olsun. <sighs> Bakalım kışkırtmamız komik mi olacak, eğlenceli mi olacak? Göreceğiz sizlerle beraber. Şimdi bir saat oldu, bir iki saat oldu. Dolaptan şimdi çıkartacağız. Yeni pakete koymuştuk, videoyu durdurmuştuk. Böyle. Hadi gidelim.
Evet. Arkadaşlar videoda ben yokum ama.
Başlıyoruz bu arkadaşlar. Plan bizim, telefonda biz aldık.
Yok. Çaldık telefonu.
Telefonum nerede Esma?
Arkadaşlar şimdi odada bağırıyor, şimdi gidiyoruz.
İman.
Evet abi.
Ne oldu kız? O ne?
Sana bir hediye yaptık.
Ne hediyesi o?
Gözünü kapatacaksın, sana bir sürpriz yapacağız. Abi şimdi birisini ben, birisini sen alacaksın. Al bakalım.
Bu niye böyle vıcık vıcık?
Hiç abi.
Kızım sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yumurta kafası. Kışkırtmamız çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
<laughs> Kışkırtma yapıyorsun ha? Al sana kışkırtma. <laughs>
Videoya bakacağım. Arkadaşlar çok heyecanlıydı. Kafama vurdu bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ev battı.